Maçın hakemi.
Taraftarların gönlünde hakikaten taht kuran, maç kurtaran bir futbolcu olarak anılıyorsun Rıdvan. Fenerbahçe'nin son iki haftadaki performansındaki bu düşüklüğü neye bağlıyorsun?
Ben bu son maçın son 45 dakikası haricinde genelde iyi oynadığımız kanısındayım. Maraş'ta çok kötü bir sahada oynadık. Yani iyi top oynamamızın tek nedeni bence o. Bu maçın da son Samsun 0-0'lık maçta da ilk yarı biz çok iyi oynadık. Tek kale oynadık hatta. Fakat ikinci devre oyun tempomuz çok düştü. Samsunspor yani çok katı defans yaptı. 10 kişilik müdafaa, yani biz Aykut'la forvet olarak aralarında sıkıştık kaldık. Biz de açılmadık. Açılmayınca tabii onlara bir puan için davetiye çıkardık. Onların işine geldi. Çok sıkışık oynadılar. Biz de bir türlü bunları açamadık.
Genelde takımın hücumda bugün kritiklerden öğrenebildiğimiz kadarıyla ortada blok halinde olduğunuzu, değil mi Sayın Şeren? Evet. Kenarlar kullanılmadığını söylüyor spor yazar arkadaşlarımız. Sizin gibi, Aykut gibi kıvrak oyuncuların o defansı, kalabalık defansı yarma yolunda herhangi bir özel çalışmanız oldu mu?
Şimdi devre arasında hocamız özellikle belirtti. Yani açıklardan oynamamızı söyledi. Fakat biz özellikle Aykut'la çok büyük hata içinde gittik. Burhanettin, Muzaffer, Yugoslav, Agim falan uzun boylu oyuncu olmasına rağmen aralarında sıkıştık kaldık. 60. dakikadan sonra zaten panik oldu. Doldur boşaltı da gidince Aykut'la ben de hava toplarında onlara göre çok zayıfız ve 0-0'a mahkum bir oyun oynadık.
Rıdvan, takım içerisindeki epey transfer yapıldı ve oyuncuların büyük bölümü takıma yerleşti. Uyum nasıl? Kaynaşma tamamlandı mı?
Şimdi tabii çok kısa bir süre oldu beraberliğimizde arkadaşlarımızla. Fakat çok kaliteli bir oyuncular. Tahminimizden daha çabuk kaynaşmak üzereyiz. Üzereyiz diyorum çünkü tam olarak demesek de yani Oğuz olsun, Turan olsun, Aykut olsun kendilerini kanıtlamış futbolcular. Orta sahada zaaflarımız vardı. Bu seneki transferlerimizde bunu zaten hallettik. Sanırım dün Samsun maçında biz birinci golü bulsaydık, hatta her maç için aynı şey geçerli. Biz bir gol atsak sanırım her maçı 3-0 gibi farklı skorlarla kazanabiliriz. İşte dediğim gibi maçın başında mutlak bir gol kazanmamız gerekiyor.
Ben de aynısını soracaktım. Evet, Rize maçında da aynı şey oldu.
Evet.
Keza dün de bir türlü gol gelmedi.
Rize'de
Gelmeyen gol sizi farka götüremiyor diyorsunuz.
evet.
Sayın Şeren.
Benim de bugün iki gündür kafama takılan konu da bu. Aslında benim en azından orada düşünmem lazımdı. Çizgiye falan kendimi çekip Şenol gibi bir oyuncumuz da girmiş. Aykut da sol tarafta oynayıp hücum organizasyonu yapabilirdik. Fakat ne bileyim yani bir halsizlik de vardı. Yani şahsen ben de bilmiyorum, takım arkadaşlarımda var mı bilmiyorum. Bir türlü düşünemedik yani. Uygulayamadık. Aslında doğrusu çizgiye doğru açılıp biz de rakibimizi açmak istiyorduk. Fakat olmadı. Şimdi lig uzun bir maraton. Fenerbahçe çok güçlü ve kaliteli bir kadroya sahip.
Şampiyonluğu biz sezon sonuna kadar kesinlikle kovalayacağımıza inanıyorum. Hatta hatta şampiyon olacağımızı söyleyebilirim. Şimdi Adana deplasmanı var. Bizim için artık Samsun maçı bitmiş. Adana deplasmanı düşünüyoruz.
Herhangi bir sorunuz Sayın Şeren?
İyi şanslar diliyorum.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Stüdyomuza kadar yoruldunuz, teşrif ettiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür.